Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Miki. Bugün sizlerle önceki bölüm eğitim aşamasını bitirmiştik. Ve şimdi 6. bölümü bitirmiştik. Ve şimdi 7. bölüme geçiyoruz. Yani 7. bölümden devam ediyoruz. Öyle şey işte. Bugün Okada ile kapışacağız. Okada ile hemen kapışacağız arkadaşlar. Acele etmeliyiz. Videoyu uzatmamam lazım. Hayır. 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 Yapmayacağım böyle bir şey. Bölümleri hızlı hızlı geçeceğim. Keşke oradaki metni atlamasaydım ama olsun. Tamam. Ne yazıyor hemen söyle ama bir zamandan beri Okada'nın bana karşı düşmanca hisleri vardı. Şey bu da ne? Servis arabası, teşekkür ederim. Kalan derin kızarmış ekmeği kimin olduğuna karar vermek için sınıfımızda taş kağıt makas yaptığımız zaman. Bu tamamen bir şans, tamam mı? Neyse. Devam edelim. Uy, ne oluyor lan? Tamam. Ben ve Okada finale ulaştık ve ben kazandım ama son oyunda hile yaptığım konusunda ısrar etti. Lan videoda 2 dakika olmuş bile. Hayır, bu videonun bu kadar uzun olmaması lazım. Gel artık. Gel. Hayır. Gel. Tamam. Tamam, bir enerjimiz gitti, o konuda bir şey yok. Boş tartışmaları bitirmemiz lazım. Servis arabası, tekrardan teşekkür ederim. Hilemi daha çabuk unutmalı. Aha! O kadar. Bu o kadar gerizekalısı değil mi? Evet. Hey o kadar kötü adamları bana gönderen sen misin? Sen neden bahsediyorsun Eto? Hey. Evet, bu doğru. Her neyse, 6 yıl oldu. Neredeyse tuvalet. <sighs> Bu saçmalığa gülecek zamanım yok. Kızarmış ekmek üzerindekini tutman korkutucu. Aa, bu kötü şeyler yapacağın son gün. İşte başlıyoruz. Başkalarını her zamanki gibi dinlemiyorsun. Ne dediğini anlamadım ama hadi. Ve sana tek atacağım.
Evet, bu kadar kolaydı. Bu tekneye sahipsin. Roket yumruk. Tamam. O arada bu arada daha sonra zevk almak için o ekmeği dolabımda tutuyorum. 6 yıldır o ekmek senin dolabında mı? Neyse. Eve geri döndükten sonra yiyeceğim. Onu yemek için sabırsızlanıyorum. Tamam, boş yapma. Aha. Bir soba restoranının oğlu. Görünüşe göre Okada ve kötü adamların bağlantısı yok. Okada'dan daha kötü bir adam olan sadece bir kişi var. Soba restoranından Ueno. Aradığım o adam. Tamam, zaten burada yazıyor. Haberim var. Bu arada yeni özelliğimizi kullanalım. Şöyle bir şey fırlatıyor işte. Çok da uzağa gitmiyor. Hızlıca geçeceğim bu arada bölümleri. Neyse, neden kötü adamlar 285 kişi geliyor? Çünkü oyunun ismi böyle. Neyse. Ve sen bunu nasıl sayabildin? Oo, hayır. Hemen tamamla şu bölümü. Hoppa. Lan 4 dakika olmuş, hayır. Ueno Soba restoranı çok ünlü bir yer. Herkes oraya biliyor. Çünkü bu şehirde sadece bir tane soba restoranı var. Zaten başka yerde tek bir soba restoranı varsa çok ünlü bir yer olduğunu niye söylüyorsun? Tamam, ben sizin bir ağzınıza vurayım önce. Tamam. Abi videonun bu kadar uzamaması lazım ya. Neyse. Ueno Soba'nın en popüler menü öğesi onigiri koridir. Zaten orada soba yiyen soba mı yiyor? Ne? Yani misafir hiç görmedim. Soba çünkü ısıtmak için bir madde. Yani ısıtma eşyası işte. Anladın? Ueno 3 erkek kardeşin en küçüğü. Bu arada üçü de soba sevmiyor. Tamam, atla atla geç bunları, geç geç. Şov bunlar sadece. Ueno sobadan hoşlanmadığı için gelecekte ramen restoranı açmak istediğini söyledi. Garip.
Ya of, video uzayacaksa uzasın, hiç uğraşamayacağım. Ueno bir erkek. Allah Allah, nasıl olabilir ya? Bir erkek beyzbol takım... Ha, tamam. Ancak ilk denemede burnunu silmek için kullandığı peçeteyi çöp kutusuna atmaya başardığını hiç görmedim. Aa! Bu önemli bir şey mi? Bunu söylediğine göre kesinlikle önemli bir şey. Yani bu tuvalet kağıdı hakkında konuş. Şu an bu tuvalet kağıdı hakkında konuştuysak, yok ne tuvalet kağıdı lan? Bu eşe peçete için, bu peçete hakkında bir şey söylüyorsak büyük ihtimal bu oyunun devamında olacak. Yani başımıza derde sokacak bir şey. Ueno gerçekten kötü bir adam. Bazen çöp tenekesine atlayamadığı <laughs> dokuyu alamaz. Ek olarak dokusu her zaman ıslatır. Ueno'nun koskocaman bir peçete attığını biliyorum. 3 tanesini hem de. Kafasından daha büyük bir rulo peçete attığından haberim var. Yani biliyorum bunu. Eskiden oynadığım için oyunu. Çok biliyorum ben. Evet. Ama belli bir zamanda Ueno ve ben arkadaş olmayı bıraktık. Tabii ki kesinlikle onun hatasıyla. Ne sebeple? Uf. Şu sebepsiz suçlara her zaman neyse. Bir gün ondan 9 yen vermeye istedi. Onu ona geri vermiştim. Dedim ama kızdı. He. He, başkasına verdiğimi duymuş, tamam. Ben de diyorum bu nasıl çevir anasını satayım. Bir dakika, neredeler lan? Lan diğerleri buradaymış. Heh, tamam. Video 10 dakika olacaksa olsun, bana ne. Kötü bir hafızası var. Ondan 20 yen aldığımı unuttu. Sen de eğitim sırasında nasıl vuruş yapacağını unutmuştun. 5 dakikalık bir serüvendi zaten. Bir dakika, buraya durdurup. Ama doğru basmam lazım. Heh. Ueno, kötü adamları bana gönderen adam mısın? Zaten her şeyi biliyorum. Kötü adamları bilmiyorum. PETİT GANON takımını biliyorum. Evet. Yoshida. <laughs> Bu arada spoiler vermiş oldum. Yani kendi kendime. Neyse. Tamam, sen PETİT Ganon'un patronu sensin. Bu.
Dövüştüğümüz ikinci kişinin PETİT GANON'un zaten patronu olma ihtimali yok. PETİT GANON'un patronu sensin. Bu arada PETİT GANON nedir? Onlarla hiçbir ilgim yok. Bir söylenti. Gizli bir dövüş sanat grubu olduklarını söylüyor. Madem onlarla hiçbir bilgin yok, bu özelliği nasıl kazandın? Yani bu attığın rulo peçeteler kafandan daha büyük olduğu sürece bu bence garip bir şey. Camı kapatamıyorum. Neyse. Orada zayıf erkeklerle beraber dolaşacağım yazıyor. Görüyorum ki isimleri PETİT GANON. Teşekkürler Ueno. Ama seni yeneceğim. Zaten önceden Petit Ganon'un patronu olduğunu onun Petit Ganon'un patronu olduğunu söyledim. Görüyorum ki isimleri PETİT GANON olduğunu öğrendim. Ve bunu daha önceden söyledim tabii ki. Eğer istersen meydan okumaya cevap verebilirim. Beyzbol takımı Pompoko'nun. Lan bu da mı bir takım? Ha, Pompoko takımında şey tamam. Ha, o kadar Petit Ganon'la ilginin olmadığı ve bir peçeteyi burnuna silip çöpe atma, çöp kutusuna atmadığı, çöp kutusuna atması şeysi konusunda her şey garip. Bir Ueno'nun attığı peçetelerin kafandan büyük olması garip değil, değil mi? Neyse, doku topu. Her neyse 20 cebimde bıraktım. Onun içinde tamam. O kafama niye vuruyorsun lan? Aa, bunun He. Burada bir gizem var arkadaşlar. Onu da size göstereceğim. Ama sonraki bölüm göstereceğim. Okula gelmediğimden beri 6 yıl oldu. Bekle, 6 yıl mı? Bu zaten okuldan mezun olduğum anlamına gelmez mi? Tamam, bir bölüm daha oynayayım, bırakıyorum. Bu arada özelliği deneyeyim derken neyse.
Rulo peçete atıyor işte. Neyse, Kondo'nun Kondo'yu ben niye hatırlamıyorum? Oldukça kötü olduğunu hatırlıyorum. Savaş ismini söylediğine göre büyük ihtimal kötü birisi olduğunu neyse. Ona karşı çok kin tutuyorum. İlk testimde sıfıra ulaşmak testi. Konunun yanı sıra okul kurallarını tutmak da sıkıdır. Onun tarafında çok fazla şey çekildim. Televizyon, yastık vesaire. Bir dakika, sonraki şeye geçelim. Tamam. Video bu kadardı. Görüşürüz. Görüşürüz.